İzmir'de kaçak estetik ürünlerine yönelik bir operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonda piyasa değeri yaklaşık üç yüz bin T L olan ürünler ele geçirildi ve on üç şüpheli gözaltına alındı. Yasal olmayan yollardan alınan ürünler vatandaşlarda kullanıldığında ciltte kalıcı izlere, enfeksiyonlara ve hayati tehlikeye yol açabiliyor. Konu hakkında Doktor Levent Tunçer bir T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
Ee, biz ürünlerimizi genelde eczacı depolarından alırız. Kayıtlı bir şekilde alırız. Güzellik merkezlerinin bu işleri yapmaları yasak olduğu için e, eczacı depolarından tabii ki alamıyorlar. Alamadıkları için de kaçak yollardan temin ediyorlar. Bu sektördeki hekimler ve bütün muayenehaneleri olan hekimler ilk başta Sağlık Müdürlüğü'ne, ondan sonra da Sağlık Bakanlığı'na tabiiz. Ee, bizim senede e, yaklaşık üç defa e, Sağlık Müdürlüğü tarafından, üç defa da habersiz Sağlık Bakanlığı tarafından denetlemelerimiz olur. Ürünlerimize bakılır. Küçüklü büyüklü işletmeler açıldı. Ee, tabii sıhhi olmayan koşullarda, sıhhi olmayan ürünlerle e, bunları yapmaya çalışıyorlar. Kesinlikle güzellik merkezlerine gitmemeleri gerekiyor. Güzellik merkezlerinde e, çünkü iğneli veya enjeksiyonlu işlemlerin, cerrahi işlemlerin tamamının bir hekim tarafından ve ruhsatlı bir hekim tarafından yapılması gerekiyor. Sadece hekim tarafından yapılması da yetmiyor. Ee, Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği hekimler tarafından yapılması gerekiyor. İki şekilde ülkeye zarar veriyor. Birincisi e, bir kere tamamen vergiden muaflar. E, ve ülke ekonomisine bir e, pozitif bir katkıları yok. E, ikincisi de dediğim gibi nasıl taşınıyor, nasıl geliyor, içerisinde hangi mamul var, hangi fabrikada üretilmiş, barkod numaraları var mı, bunların hiçbirisi bilinmiyor. Yapıldığında da e, etki yan etki e, mekanizmaları çok iyi bilinmediği için de kötü sonuçlar doğuruyor. E, bilinen bir yerde yapıldığında estetik gerçekten harika sonuçlar doğurur.